Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Bado. Bu videomuzda sizlerin de çok istediği, benim de artık öğrendiğim e, zindan kısmını yapacağız. Nasıl zindan? Grup zindanlar, yani parti kurup girebildiğiniz zindanlar e, nasıl giriliyor ve içeride neler yapılıyor? Bu videoda hepsini detaylı olarak öğreneceksiniz ve girdikten sonra rahatça bitireceksiniz. Şimdi grup zindanlar altmış üç levelde başlıyor arkadaşlar. Şuradan alt tarafta bende adventure yazıyor. Siz de macera yazacak e, çoğu arkadaşta. Oradan zindanlar ya da dungeon kısmına tıkladıktan sonra partiniz sekiz kişi olduğu zaman grup dungeon kısmı e, seçip buradan difficulty level easy ya da hard seçeceksiniz. Eğer partiniz altmış üç level varsa, yani altmış üç, altmış dört, altmış beş karışıksa easy'ye girebilirsiniz. Ama herkes altmış beş level ise buradan modu hard yapıp o şekilde giriyorsunuz. altmış sekiz level hell, yetmiş levelde death, altmış sekiz ve yetmiş level kapalı olduğundan dolayı biz şimdilik altmış beş level parti ile hard modda gireceğiz arkadaşlar. E, hard ile easy'nin farkı şu: exp ve para farkı var arkadaşlar. Canavarlar easy'de daha kolay, daha az exp veriyor ve daha pa- az para veriyor. E, hard modda da hepsi daha fazla, dropları da buna göre büyük ihtimalle değişiyordur diye düşünüyorum. Tam kesin bir bilgim yok. Exp konusunda da kesin bir bilgim yok ama solo dungeonlarda easy'de daha az exp alıyorduk. Oradan dolayı bu yorum yaptım. Hadi bakalım videomuza başlayalım. Bu tarz rehber videolarının devamı için sizlerden tek ricam videoya bir beğeni atmanız. Bu videoda dikkatli izlerseniz, dinlerseniz Dungeon Master olacaksınız. Hadi bakalım başlayalım. Partimizi kurduktan sonra içeriye giriyoruz ve içeride tekrar parti kuruluyor. İlk odamızda bu uçan canavarları öldürüyoruz. Partinizi kurun, o şekilde kesin. Canavarların içinden bir tane anahtar çıkacak. Çıkan bu anahtarla geçip buraya kime düştüyse F'ye basacağız ve şu kapıyı açıp devam edeceğiz. Dungeon'ımız bu şekilde ve inanılmaz güzel exp veriyor dungeon'lar abi. Bunları değerlendirmek lazım. Böyle şuradan başlayamıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir kişi eksik, o da gelmiş O M T. Onu da alacağız partiye ve kesmeye başlayacağız dediğim gibi. Ha, buradan alabilirim Adrenaline Potion. Neyse, kesmeye başlayalım. Bunlar çok güzel exp veriyor. Şimdi bir tanesini keseyim göstereyim size. Çıkan anahtarı da benim üstüme gelirse gösteririm zaten. Dungeon'lar çok aşırı keyifli. Mutlaka e, girmenizi tavsiye ediyorum ve güzel droplar da atabiliyor. Bu normal mobların e, kutuları ortak çıkıyor. Sırayla partide kişilere dağılıyor. Bossları, boss'u kestiğiniz zaman herkese ayrı bir kutu atıyor. O çok güzel olmuş. Buradan sonra anahtar gelen arkadaş kapıyı açıyor. Biz de buradan bu şekilde devam ediyoruz. Kapı açılıyor. Zorlanıyorsun, ıkınıyorsun. Geçiyorsun. Buradan devam edip mobları keseceğiz. Mob bırakmamanız gerekiyor. Mob bırakırsanız arkadaşlar boss çıkmaz. O da önemli. Şimdi benim en sevdiğim kısımlardan birine geldik. Asıl oyunun oyun olduğu yerlerden biri. Gördüğünüz gibi burada küçük bir alan var. Bunların üstüne atlayarak geçeceğiz. Ben burada kendime dash atıyorum. O şekilde atlıyorum genel olarak. Öyle mi atlıyordum hatırlamıyorum. Böyle bir önce aşağı nasıl düştüğümüzü gösterelim. Böyle bir boşluk.
Şöyle bir atlıyorsun. Döndürüyorsun. Bak mesela bu Windrunner benim bütün dengemi bozdu şu an. Korkuyorum. Diğerleri bir atlasın geçsin. Biz sakin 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 atlayalım. O M T de atlasın. Tamam, atladı O M T. Biz de karşıya gidelim. Böyle ayarlamamız lazım. Şöyle bir daha atladım. Evet, şöyle geldim. Şöyle bir daha atladım. En sonunda da koşarak atlıyorum. Bu kadar basit. Herkesin geçmesi lazım arkadaşlar. F P S'iniz düşükse falan sorun yaşıyorsunuz. Herkesin geçmesi gerekiyor. Eğer geçemezse biri e, altı F dört atıyor. altı F dört attığı zaman bir sonraki odaya başladığınız zaman tekrar oyuna girdiği zaman sonraki odadan başlayabiliyor. Burada önemli olan sakin olmak. dört yüz otuz K X veriyor bu arada buradaki canavarlar. Evet, hard modda çok daha fazla X P alıyorsunuz. Ben altmış beş level oldum bu arada. Onun videosunu atmadım. En son izlediğiniz videoda ben daha altmış bir leveldim. Onun videosu da e, yarından sonra yüklenecek kanalda olacak. Nasıl hızlıca video aldığımıza kadar. Nasıl yedi yüz on sekiz K X P alıyorum ben? Bu ne lan? Ne oluyor ya? O başka bir şeydi herhalde. İnanılmaz güzel X P verdi. Ha, aynen. O bunların bir tık büyüğü de herhalde. Bunların hepsini kestiğim zaman karşıma boss çıkacak. Şunu bir... Ulan adrenalin almadım ya. Otçudan almam lazımdı. Bak unuttum. Neyse arkadaşlar atıyorlar Allah'tan. Devam. X inanılmaz güzel geliyor. yüzde sıfır nokta kaç başladığımı hatırlamıyorum. Başından bakarsınız. Yani şu an ben mesela görevleri görev yapmadan, X kasmadan sadece zindan girerek on günde falan, on günde olmasa bir yani on beş güne yirmi güne maksimum yüzde yüz yaparım. yetmiş level gelene kadar sadece dungeonlarla X P'mizi kasarız. Şimdi hepsini kestik. Boss çıktı arkadaşlar. Boss'u keseceğiz burada. İlk boss'umuz bu. <clears throat> Bu boss'un herkese farklı drop atıyor. Herkesin e, payı kendine. Tamamen şansla alakalı bir şey. Unique drop atabiliyor arkadaşlar hard modda. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Böyle hop denedim ve ilkten baş aldım maalesef. Sonra buradaki kapımızdan ışınlanıp bir sonraki odaya geçiyoruz. Burada hemen iki tane canavar keseceğiz. Ondan sonra da bizim çılgın, e, asansörlü yere geçeceğiz. Gayet güzel, gayet keyifli. Daha zindanların çok farklı modları gelecek. Daha oyunda en basit zindanlar açık. Klan zindanları, farklı zindan haritaları da aktif olacak ilerleyen süreçte. Bunları kestik. Şimdi devam ediyoruz. Yürüyoruz. Burada e, iki farklı oda var. Bir sol ve bir sağ. Sol tarafta canavarlar, sağ tarafta canavarlar var. Bu kestiğimiz canavarların içinden anahtar çıkacak. Anahtar çıkanlardan biri buraya, diğeri de buraya gelecek. E, kolu çevirecekler. Üstüne çıkıp bu ortadaki platformu yukarı kaldıracaklar. Yukarıdaki boss'u keseceğiz. Olay bu. Bu arada Discord'da e, birlikte oynamanız çok önemli. Bizim şu an Discord'da parti. Ben söylediğim video kaydı aldığımı bildiğimden dolayı ben ayak uyduruyorum. Ama mutlaka Discord'da bulunmanız gerekiyor arkadaşlar. Sıkıntı çıkar. Bunlar kaçıyor böyle. Partinizde match varsa e, match arkadaşınızla Ice atar, rahatça dönersiniz. Benim gerçi okçunun da bir ice skill'i olması lazım. Bu yavaşlatıyor mu adamı bilmiyorum. Şöyle şunu da keselim. Çıktı anahtar. Geo'ya gitti bir tanesi. Az X veriyor ya diğerlerine göre bunlar. Hepsini kestik. Işe gidiyoruz. Anahtarların biri bende. Şimdi göstereceğim size ne yapmanız gerektiğini. Şöyle şuraya gideceğiz. Böyle bir tanesine geçiyorum ben. Anahtarımla burayı dibine gireyim. Açtım. Burada zıplayacağım sürekli. Anahtarın diğer sahibi de aynı şekilde burada duracak. Zıplasın üstüne çıksın. Gördüğünüz gibi platforma çıkartıyoruz. Onlar canavara gidecekler. Kesecekler. Sonra onlar kestiği zaman aynı şeyi onlar yapacak. Biz yukarı çıkacağız. Sonra biz gidip kutuyu alacağız. Bekleyelim şöyle. Altına geçelim. Exp almak için. Bekleyelim. Burada kessinler. Burada çok korkuyorum öyle kutuyu alamadan gidecekler falan diye. Çünkü burada alabildiğiniz herhangi bir drop direkt çarınıza dizip bir yıllık premium paranızı karşılayabilecek bir drop arkadaşlar. Biz bekleyeceğiz. Gidip bizi yukarı çıkartmaları lazım. Evet. Bilen parti olduğu zaman çok seviniyorum. Gidip biz de kutumuzu alacağız. Bakalım Hamdi Bey bize ne teklif ediyor. Denedim ve maalesef baş çıktı. Şimdi devam edeceğiz buradan. Buradan gidiyoruz. Hemen e, kapımızdan ışınlanıyoruz sonraki aşamaya. Hop. Geldik zıplama kısmına arkadaşlar. Burada iki kişi boşluğa basacak. Bunlardan biri de ben olayım. İki kişi burada boşluğa bastıktan sonra e, atlama rampaları çıkıyor. Karşıya geçecek insanlar. İnsanlar karşıya geçtikten sonra karşı tarafta bu taşları hareket ettirip biz atlayacağız sonra. Karşıya iki kişi geçti. O arkadaşlar şimdi onlar bastı taşlara. Biz geçiyoruz şimdi sıradaki. Bakalım tek tek geçebileceğim mi? Deniyorum şöyle. Sakince rahat rahat geçirir arkadaşlar. Tam diye doğru tutturmanız gerekiyor. Şöyle şuradan bir büyük atlama. İkinci atlama. Tamam, Revle aşağı gitti. Buradan atlar sanırım ya. Şey gerek yok. Aynen atladı. Şöyle atladım. Şöyle atladım.
Benim bekliyorum Burki. Helal sana Burki, koş. Ben şuradan ben geçeyim. Buradan zaten ikiyi geçtiğin zaman yürüyebiliyorsun ilkine. Sonra buradan bir atlıyorsun. Buradan da şöyle uçarak geçiyorsun. Bu kadar kolay. Bir kişi kaldı. O da geçtikten sonra devam edeceğiz. Evet, e, bitirdik. Bir tane arkadaş biraz bekledik. Yoksa e, kırk birinci dakikada falan okeydik. Buradan devam ediyoruz. Aşağıda e, boss ve poisonous plant'ler var. Benim en sevdiğim kısım burası X açısından. Çılgınlar gibi X kasıyorum burada. Deliler gibi. Bak şimdi iki nokta yirmi yedi başlıyorsun burada. iki yirmi yedi başladım. iki yetmiş üç bitirdim. Neredeyse sıfır nokta elli verdi. Şimdi boss'u keseceğiz hep beraber bakalım. Biri düşmüş galiba. Bekliyoruz girmesini oyuna. Öyle keseceğiz boss'u. Arkadaş geldi. Şimdi hep beraber e, tekrar boss'u kesiyoruz. Bakalım bu. Oy oğlum ne vurdu lan öyle? Amel defterimi dürdü yemin ediyorum. Burada ölürseniz falan direkt atlamalının arkasından başlatıyor. Biz bu arada e, D B yok. Sadece buffer'la oynuyoruz şu an. Bunların hard modları böyle zorsa hell modunu falan düşünemiyorum ben. Böyle bakıyoruz bakalım. Şansımıza güzel bir kutu gelse. Güzel bir drop. Hop. Yine baş arkadaşlar. Allah kahretmesin. Hep bir baş. Evet, geldik şu an e, oyunun oyun olduğu kısımlardan birine yine. Şuradan ben bir adrenalin pot alacağım. Alabilirsem. Aynen şuradan bir yüz tane alalım. R P R'mizi yapalım. Ondan sonra da şuradan direkt balıklama atlıyorsunuz abi. E, W'ye basıp aşağıya gösterdiğiniz zaman şöyle iniyor. Böyle hızlıca iniyoruz. Bildiğiniz suyun altındayız şu an. Burada mağaralar var. Ve mağaralara girerek istiridyelerden e, inci topluyorsunuz. Şöyle biraz daha inersek mağarayı göstereceğim. Şimdi millet dağılıyor şu an mağaralara. Bakın şöyle gördüğünüz gibi karşıda mesela mağara var. Şu kısımda ileride kırmızı, e, yeşil, mavi, mor farklı renklerde mağaralar var. Ve bu mağaraların içine girip e, maden yapıyorsunuz. Elinize bir kazma kürek almanıza gerek yok. Direkt oluyor. Ben öncekinden elimde mor kaldı. Bu moru buraya koyacağım inşallah. Şöyle dibine gelip F'e basıyorsunuz. Deniyor şansını ve kırıldı. Olduğu zaman burada top oluyor. dört tanesini de yerine koyduğunuz zaman ortadaki geçit açılıyor. O geçitle olayı çözüyorsunuz. Şimdi ben gideceğim. Şöyle e, mora bir daha gideyim. Mor etrafındaki renklerden anlayabilirsiniz zaten. Ve hem e, mouse'u kullanarak sağ tuşunu hem de W A S D'yi kullanarak yüzebiliyorsunuz. Şöyle yüzelim.
Bir kişi burada şu an zaten yapıyor. Gördüğünüz gibi şurada hemen altta ben inciyi gördüm. Ben de ona çökeyim. Bu şekilde buna gidip oturuyorsunuz. F'e basıyorsunuz yanında. Bir materyal olmasına gerek yok. Direkt kendisi zaten farmlıyor. Buradan e, mor taşı aldıktan sonra tekrar aynı yere bırakmaya deneyeceğiz. Çok güzel yapmışlar ya. Divine Ring. Bunu gösteriyor da buradan almadı herhalde bunu ya. Oğlum bu nasıl bir s- bu ne lan? Şöyle mora gidelim. Gördüğünüz gibi bak mavi top olmuş. Ee, rush basabiliyorsunuz. Aşağı inmesi tabi birazcık yüzmekle alakalı. Bak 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 Allah'ım. Aşağı in. Evet, basıyoruz F'e. Oldu. Bu da oldu. Kırmızıyı deniyor. Bir tek kırmızı kalmış şu an. Kırmızıya gidelim. Şu an kırmızıyı bu deneyecek sanırım. Ona bakayım ben. Kırıldı. Kırmızı bir daha deneyeceğiz. Ben orada denerken şeyi sorayım ben ya. O Divine Ring nereden geldi kanka?
E, iki gün önce şeyden Dungeon'dan düşürmüştüm de reklam olsun diye atıyorum.
İki gün önce Dungeon'dan düştü.
Aynen. İyi, artı altmış üç Dungeon'dan düştü.
Son boss'tan mı?
Aynen son boss'tan.
Peki ne, o anki duygularını alabilir miyiz?
Ananı sikeyim.
Valla açık açık anlatayım ben. Şöyle oldu. Son boss'u böyle kestik. Kutu düştü. Böyle bir istemsiz şekilde gözlerim kapandı. F'ye bastım. Gözler açtım. Baktım orada sarı sarı bir şey yanıyor. Zaten direkt dedim beyler ben vurdum galiba dedim. Aldık itemi baktık. Harbi Allah gibi item yani. Çok acayip bir şey.
Tövbe estağfurullah.
As asas katili.
En pahalı takılardan biri ya.
Oğlum İnanılmaz bir şey. O ne ya öyle?
Çara çar koyuyor ya.
Ciddi inanılmaz bir şey ya.
Bir tane daha çar var ya. <chuckles> Çarın içinde bir tane daha çar var.
Kaç milyara satıyorsun onu?
Şu an on beşten satışta Oyuneks'te.
on beş.
Aynen yani mant güzel.
Var mı yazan eden?
Geçen biri yazdı yedi bin beş yüz vereyim dedi. Biri yazdı altı bin vereyim dedi. Bugün bir tane pazarcı gel dedi beş yüzden vereyim dedi. Yok dedim çok düşük. Tamam gel dedi beş yüz yirmi beş vereyim dedi. Yok dedim sağ ol zaten çok çöp item o dedi.
Ha.
Tövbe estağfurullah <laughs> dedim ben de.
Aynen, aynen deseydin. Aynen kanka yazacaksın direkt.
on K'ya gider ya.
Oğlum şuna bak lan. Onu gel dışarıda reel'da tak parmağının, insanlar korkar lan.
Harbi Sauron olursun o yüzüğü taksan.
Kanka oyun sonu itemi ya. Yani bu bu itemin bu bu oyunun bu itemin üstü yok.
Direkt endgame ya o item dediğiniz gibi.
Öyle düşüneceksin.
Tamam, ben hallediyorum bunu inşallah.
Ya, <clears throat> sizde de bug oluyor mu abi? Cancel verip duruyor.
Yine kırıldı. Heh, tıkıldı kırmızı.
Tamam oldu. Hallet.
Kırmızı oldu.
Bu kısımdan sonra buradaki şeye giriyorsunuz ve e, devam ediyorsunuz buradan. Adama Divine Ring düşmüş ya, on beş bin lira. İnanılmaz ya. Yani oyun sonu itemi. Etrafındaki canavarları kestik. E, şimdi geldik burada boss'u kesiyoruz arkadaşlar. Yani oyunu bitirebilecek itemler atabilir bize. Hadi bakalım. Neden olmasın? Why not? Kestik. Herkes tıkladı. Ben de tıkladım. Yine baş, yine baş, yine baş. Şimdi oyunun yine e, zindanın en sevdiğim alanlardan biri. Şöyle gördüğünüz gibi koşturuyoruz. Manzaranın eşliğinde. Ayarları ultra'ya çekebilirim ya bir sonraki. Aslında bir ultra'ya alabilirdim ayarları da. Yayında değilim şu an. Yayın dışı kayıt aldığımdan dolayı medium modda oynuyorum. Ultra'da daha inanılmaz olur gösterişi. Şuradan böyle gideceğiz ve final boss'umuza geleceğiz. Final boss'umuz da aha da burada, neydi bunun adı? Diablo. Şimdi Diablo'yu keseceğiz. Bakalım drop alabileceğiz mi? Şu an canavarın yüzde on canı kaldı. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Bakalım drop alabilecek miyiz? Şöyle deniyorum. Traveler's Pendant çakmış birine. Evet, bana yine baş çıktı. Şöyle açalım.
Elinize kolunuza sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Aynen.
Traveler's Pendant mı attı kanka?
Elinize sağlık. Yok ya.
Elinize sağlık.
O şey varmış elinde.
E, önceden gösterdik. Kimse drop alamadı yani zindan boyunca.
Aha.
Yok.
İyi geçmiş olsun diyelim. Elinize sağlık.
Geçmiş olsun, elinize sağlık.
Görüşmek üzere beyler.
Görüşürüz. Baybay.
Kendiniz, kendinizi izlersiniz yarın akşam, abone olursunuz, tamam.
Allah sağ olasın. Görüşmek üzere.
<chuckles> Eyvallah.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Aboneyiz zaten.
Görüşürüz.
Yani Ragax sen abone olmazsan biliyorsun durumu kanka zaten.
<laughs>
Şimdi bir de bir bonus upgrade yapalım arkadaşlar. Golden Bow artı birlerim var. Bunları e, X kasarken düşürmüştüm. Tanesi bunların beş yüz K normalde. Artı altısını altı M'den yeni sattım ben. Şöyle Open Store diyorum. beş tane, altı tane daha alalım. Buradan hızlıca basalım hepsini. Bir tane daha almam lazım. Şöyle aldım iki tane daha. Yani parada harcadık. Şurada aslında şu an bir buçuk M, iki, iki buçuk, üç M'lik eşyamız var satarsak. Tabii ki aksiyon artı bir artı bir upgrade yapalım. Şöyle hemen e, no animation diyerek, no animation diyerek hızlı şekilde yapıyoruz. Bu arada unique eşyalar artı üçe yanabiliyormuş. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şöyle tabii bunlar artı dörde kadar yüzde doksan gidiyor. Dedik ve geçirdik. Yani artı dörde kadar yüzde doksan gidiyor. Evet, artı beş olacak mı? Geçti. Geçti. Yandı. Bir tane artı altı çıkarsam kafi. Artı altı çıktı. Yandı. Tamam. Aslında birinci artı altıyı bastıktan sonra durabilirdim. üç M'e satacaktım normalde hepsini. Satmak zor olacaktı. Şimdi artı altıya altı M'den tık diye satacağım abi. Görüşürüz.